Abi bak sana ne diyeyim. Sultan yengemin gözüne hakikat görünme. Ya kadın yeni iş buldu zaten. Seni görecek delirecek. İşine sebep olma kadının ya.
Ya merak etme, bir göreyim sultanı çıkarız oğlum.
Buyurun, bir şey mi istemiştiniz?
Şey, ben yanlış geldim galiba da.
Abi benim kahveye dönmem lazım. İstersen sen de gel. Bir soluklanırsın bir kenarda.
Yok ben şimdi gelmeyeyim kahveye, vakit kaybetmeyelim de. Annemler haber bekliyorlar. Senin bildiğin bir emlakçı var mı Bilal?
He, sabah benim evi tuttuğum emlakçı var. Abi sen tek başına bulabileceksin.
Ya oğlum niye bulamayacağım ya? Hem sizinkinden daha iyisini bulacağım kesin.
He, o kesin. Biz o evi tuttuktan sonra piyasada daha beteri var mıdır acaba? Abi, Sultan yengeme görünmek yok, tamam.
Vallahi sen bana o dükkanda da engel olamazdın ya. Sultan onu o halde görmemi istemez belki dedim.
Nasıl?
Ya işinden falan olur dedim. Olay çıkartır onu diyorum ya.
He.
Nasıl alışabildin İstanbul'a?
Çok büyük be abi. Bazen kendimi kaybolmuş gibi hissediyorum.
Bilirim bilmem mi? Alışacaksın oğlum. Biraz zaman lazım.
Mecbur alışacağız.
Sorma abi ya. Beni alışverişe diye gönderdiler. Sözüm ona yolluk bir şeyler alacakmışım. Neymiş, yollarda satılan şeyleri yiyemezlermiş. Sanki bu akşam gideceğiz de. Sen ne yaptın, vardın mı?
Vardım çoktan. Ev bile tuttum.
Aa tuttun mu? Uf, annem inşallah beğenir ya.
He burası İstanbul. Annem artık umduğunu değil bulduğunu yiyecek.
Vallahi ben şöyle düşünmüyorum ama.
Ya merak etme, güzel güzel. Bizimki kadar olmasa da güzel bir ev işte. Eşyalar da bugün yarın gelecek. Este çok oyalanmayın oğlum. Hazırlanın çıkın işte.
Yok biz hazırız zaten. Hazırız da... Nenem köye geri döndü. Yani annem dedi hatta sen de gel ama... O siz geri döneceksiniz diyor.
Ha, döneriz dönmeyiz o belli olmaz. Ben bir yerleşeyim de gider alır gelirim onu olmadı. Belki bir süre daha buralardayız.
Diyorsun. Vay be, İstanbul gerçek oldu ha.
De yeter artık surat astın.
Doktor sana ne dedi? Moralin yüksek tutacaksan dedi. Gören de seni hastahaneye değil mapushaneye götürüyor sanacak. İyileşeceksen diye gidiyor bunca yolu. Böyle yaparsan iyileşemezsin ki. O vakit ne kıymeti kalır değil.
Kola mı? Meyve suyu mu?
Kola lütfen.
Sarı mı kola mı?
Ne sarısı ya? Ona gelince bana gelince sarı. Kola kola.
Meyve suyu fişneli olsun.
Ben kahve alayım bak.
Silkif. Sakın ha kahve içmeyesen meyve suyu iç.
Fişne.
Ya ben de tam olarak bilmiyorum. Türkan yenge böyle celallenmiş bir şey olmuş. Kovmuş bizimkileri evden. Ondan sonra Mahmut amca herhalde işte insafa gelmiş demiş sabaha kadar kalsınlar bari. Öyle yani.
Bilal abim öyle anlatmadı vallahi. Esas Yusuf izin vermemiş gitmelerine. Gece geç vakit gelmiş eve. Bu durumu görünce çekmiş anasını babasını kenara. Demiş böyle olur mu? Bunlar misafir, bu saatte nereye gitsinler demiş. Gündüz gözüyle giderler demiş. Esaslı çocuk vallahi, ben diyorum sana.
Üf, iyi, aferin. Kim ne demişse demiş. Bizim bizimkiler evden gitmiş mi gitmiş. Uyuyacağım ben. Uyandırma saçma sapan şeyler için.
Ama niye uyu be? Ne uykusuysa bu saatte. Güzellik uykusu herhalde. Hayret bir şey ya.
Ya hiç İstanbul'daki imkanlar gibisi var. Ya bizim Dilan ablayı bilirsin hani tombul.
He.
Ha işte onlar yirmi sene mi ne uğraşmışlar bebek yapacağız diye. Ondan sonra tüp bebek yapmaya İstanbul'a gittiler. Şimdi ikizleri var. Halbuki onun kocası Nurettin abi için de kısır dedilerdi.
Ya Dicle sen de tutturdun kısır da kısır. Ben kısırım yani sence direkt.
Ya yok hayır ya. Ben kısır adamlar bile tüp bebek yapıyorlar diye. Kısır adamlar bile. Sen kısırsın dedim. Bak diyelim belki de Adem suyun az ya da hareketli değil. Ya normal şekil yapınca olmuyor.
Ya Dicle senin ne dediğini kulağın duyuyor ortalık yerde ha? Burası ev. Burası yatak odası. Bir sus.
Ya tamam bir şey demeyeyim. Allah Allah.
Xeylisi bir İstanbul'a gidelim. Artık Galatasaray'ın tüm maçlarına bedava geleceksin.
Bedava mı?
E ne sandın? Amcanın oğlu Galatasaray'da oynadığına göre sen maçlara para verip girecek değilsin.
Ya yengem seni görmüş diyorum, görmüş. Allah'tan rüya sanmış.
Ha, doğru düzgün bir yer gösterdim de ben orada durmadım. Çıktım dolaştım yakalandım oğlum. Hasta mıdır nedir? E senin gösterdiğin yerde uyurken yakalandım. Asıl ben arkamı dönmesem o zaman gördün sen gününü.
Ya ben onu anladım da. Sen bir de kalktın musluk tamir ettin.
Ha o da mı kabahat oldu? Ne yapsaydım sabaha kadar tıp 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 kafam bıraktım. Ya ben kendi uyumamı geçtim asıl sultanı uyutmuyordu. E ne olacak tamir etmesen sabaha kadar evin içinde gezecekti. Ya asıl sende kalan da kabahat. Ben güzel benim bugün yataklarım gelir. Ben yeni evimde güzel güzel gider uyurum. Bu ne ya?
Bu neyse çok şükür, çok şükür. Ya sen gidiyorsun diye söylemiyorum, yanlış anlama. Neticesinde bizim de asıl evimiz orası değil. Ya yengeyle, kayınvalideyle geçiciyiz biz de. Hele şu beyaz eşyalar bir gelsin. Sen o zaman gör kendilerinin evini.
Oğlum nerede bu beyaz eşyacı? on dakika yürüyeceğiz dedin. Lan nerede?
Ya abi on beş yıl sabrettin, bir on dakika sabredemiyorsun. Ha şurada.
Sen dur baba, biz ilgileniriz müşteriyle.
Buyurun komşu. Yardımcı olalım. Siz mahallemize yeni taşındınız değil mi? Aa, hatırladım seni.
Buzdolaplarına bakacağız da biraz büyükçe bir şey lazım. Kalabalık aileyiz.
Ee, sizin oralar öyle değil mi hep? Aileler kalabalık falan.
Biraz öyle. Aileyi dağıtmayı çok sevmiyoruz. Şunların fiyatı ne?
Satılık değil o.
Peki bunun no frostu var mı?
Vay, vay, vay. Ne ara no frost demeyi öğrendin sen ya? Daha iki çay siparişini aklında tutamıyorsun da.
Hadi basın gidin. Size satılık mal yok burada.
Abi gel gidelim başka.
Dur Bilal bir dakika bir dur bakayım ya. Sizin kaşıntınız nedir?
Ne bileyim sen söyle. Mahallemize geldiniz. Tozu kiri taşıdınız. Ondandır belki.
Bir bizim mahalle kalmıştı temiz. Ona da doluştunuz pis, uğursuz çekirge sürüsü gibi.
Sana mı soracağım lan? Sana mı soracağım lan? Sana mı soracağım lan?
Komiserim kendi dükkanımızda bize saldırdılar durduk yerde.
Durduk yerde. Oğlum ilk senin ağzını yüzünü oynamadı.
Siz de adam gibi alışverişinizi yapsaydınız o zaman kardeşim.
Oğlum sen neye güveniyorsun da polisin önünde saçmasın bana?
Kesin! Oturun yerinize.
Kesin şamatayı. Bunların hepsini içeriye at. Hepsinin tek tek ifadesini al. Daha sonra ben gelip bakacağım. Bir de hepsinin kimliklerini al. Hepsinin G B T'sini çıkar.
Emredersiniz. Kimlikler. Gelin benimle buyurun.
Erkan Bey, Erkan Bey bir, bir şey konuşacağım sizinle. Bir maruzatım vardı.
Bir telefon görüşmesi yapmam lazım. Yirmi dakika sonra odama gel.